Eski Latince'de bu canavara Karabirüs Diablus Santi baş denmektedir. Ancak halk arasında bu canavara Karabaş diye hitap edilir. Karabaş mı? Yine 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 korsanı girdik gemilere bindik derelere gittik hey, hey! Korsana karşı kötülere karşı dik durabildik vay vay Necati Remzi Canan ve Şakir el ele verdik hey hey Dalgalı dalgalı köpekli balık sularda yüzdük vay vay Elbaz canavar tahsin geliyor Altın topumuzu hır yaşından Kırılımız şakir artık efsanelerin kitabında Can can canavar canavar geliyor gel abi gel Topla da gel her yeri yıkıyor eziyor geçiyor Dur abi dur orada bir dur Can can canavar canavar geliyor gel abi gel Topla da gel her yeri yıkıyor eziyor geçiyor Dur abi dur orada bir dur Eğlence var macera var her şey var ama nakarat yok Nakarat yok yine nakarat yok Nakarat yok yine nakarat yok Nakarat yok ama canavar var Nakarat yok ama canavar var yok ama canavar var Yine nakarat yok ama canavar var Hürmü yer en kötü korsan Orada bir dursan karşımda Şakir Kötü kötü işleri yapmana engel Tüm kilosuyla Necati abi Korsana karşı en önde kim var Hoplaya zıplaya bravo Remzeki halledi verdi Her şeyi birden aklını kullana kullana canavar. Eyvah canavar geliyor Altın tabunu satırlar Kalkanı düşsün Ultra mega bombastik düzeniz var Zaferle çıktık canavar canavar geliyor Gel abi gel topla da gel Her yeri yıkıyor esiyor geçiyor Dur abi dur orada bir dur Can can canavar canavar geliyor Gel abi gel topla da gel Her yeri yıkıyor esiyor geçiyor Dur abi dur orada bir dur Eski Latince'de bu canavara Karabirüs Diablo Santi baş denmektedir. Ancak halk arasında bu canavara Karabaş diye hitap edilir. Karabaş mı? Yine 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 ortalı girdik, gemilere bindik, derelere gittik hey. hey. Korsana karşı, kötülere karşı dik durabildik vay vay. Necati, Remzi, Canan ve Şakir el ele verdik hey. hey. Dalgalı malgalı köpekli balıklı sularda yüzdük vay vay. vay! Eyvah canavar tahsin geliyor aldım. Kralımız Şakir artık efsanelerin kitabında Can can canavar canavar geliyor Gel abi gel, topla da gel Her yeri yıkıyor, eziyor, geçiyor Dur abi dur, orada bir dur Can can canavar canavar geliyor Gel abi gel, topla da gel Her yeri yıkıyor, eziyor, geçiyor Dur abi dur, orada bir dur Eğlence var, macera var, her şey var Ama nakarat yok, nakarat yok, yine nakarat yok Nakarat yok, yine nakarat yok Nakarat yok ama canavar var Nakarat yok ama canavar Var var yine de karat yok ama canavar var büyük müze yer en kötü korsan orada bir dursan karşında Şakir kötü kötü işleri yapmana ne engel kilo